Bir sonraki araç e, Clone Stamp Tool'dur. E, doku taşıma aracıdır. E, Photoshop kullanıcının hatırlayacağı gibi e, videolarda veya fotoğraflarda farklı bir yerin şeklini e, klonlamaya yarar veya doku taşıma e, işlemlerinde kullanırız. Bunu da yine aynı şekilde Auto Open Panels e, seçeneği aktif halde olduğu için, e, Brushes ve Paint ile alakalı olduğu için bu paneller otomatik olarak açılmaktadır. Yine e, bu aracı fırçalar bölümünde e, detaylı olarak e, göreceğiz. Bir sonraki araç e, Eraser Tool, silgi aracıdır. Bunu da yine aynı şekilde e, fırça araçlarına girmektedir. Devam edelim. E, bir sonraki araç e, Roto Brush Tool'dur. E, bu araç ile sahnede öne çıkarmak istediğimiz bir nesneyi kolayca arka plandan ayırabiliriz. E, çok kullanışlı bir araçtır. E, mesela bir yeşil perde önünde çekil, yapılan bir çekimde e, arka plandan e, arka planı silerek oradaki e, nesneyi ön plana çıkarabiliriz. Bu şekilde. Bunda yine e, Roto Brush ve Green Screen e, isimli konuda daha detaylı olarak göreceğiz. Son olarak e, Puppet Pin Tool. E, bu kukla aracıdır. Eklemiş olduğumuz pinler ile birlikte karakter çizimlerini ve diğer e, nesnelere hareket kazandırabiliriz. Mesela e, burada çizmiş olduğumuz herhangi bir nesneyi veya bir karakteri bu araç sayesinde eklediğimiz pin yani noktalarını hareketlendirebiliriz. Bunu kare kare şeklinde e, devam ettirerek e, animasyonlar oluşturabiliriz.